Selam. Bugün Kötü Öğretmen adlı 2011 yapımı komedi drama filminden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Elizabeth orta yaşlı bir kadın ve bir ortaokulda öğretmen olarak çalışıyor. Mesleği nedeniyle onun oldukça sorumluluk sahibi ve şefkatli biri olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak gerçek tam tersi. Elizabeth öğrencilerine küfreden, onlara ders yerine film izleten, umursamaz ve kaba bir kadındır. Çoğu zaman ya alkol ya da uyuşturucu etkisi altındadır. Elizabeth'in hayattaki tek amacı zengin bir adamla evlenip onun tüm servetini sömürmektir. Kısacası Elizabeth tam bir servet avcısıdır. Şu anda aşırı zengin bir iş adamının oğluyla çıkmaktadır ve işler onun için gayet iyi görünmektedir. Bu yüzden bir gün kibirle işinden istifa eder. Çünkü artık çalışmaya ihtiyacı olmadığını düşünür. Ancak eve döndüğünde erkek arkadaşını ve onun annesini kendisini beklerken bulur. Şok edici bir şekilde erkek arkadaşı Elizabeth'e artık onunla evlenmek istemediğini söyler. Sonunda Elizabeth'in sadece parasıyla ilgilendiğini ve başka hiçbir şeyi umursamadığını anlamıştır. Tüm bu süre boyunca Elizabeth erkek arkadaşının cüzdanından, ofisinden ve hatta annesinin odasından para çalarak kendine pahalı eşyalar almıştır. Elizabeth bunun doğru olmadığını açıklamaya çalışır. Ancak erkek arkadaşı onu dinlemez ve öfkeyle evi terk eder. Bu durum Elizabeth'i zor bir duruma sokar. Sadece zengin olma hayali suya düşmekle kalmaz. Aynı zamanda artık işsizdir. Birkaç ay boyunca iş arar. Ancak yeteneklerinin sınırlı olduğu için kimse onu işe almaz. Sonunda gururunu yutup eski iş yeri olan ortaokula geri döner. İlk gününde eski ezeli düşmanı Amy Score ile karşılaşır ve aralarında hakaret dolu bir tartışma yaşanır. İkisinin de birbirinden nefret ettiği fazlasıyla açıktır. Bu olayın ardından Elizabeth sınıfa gider. Öğrenciler onun geri dönmesine çok sevinir ama Elizabeth için bu hiçbir anlam ifade etmiyordur. Öğretmek yerine sınıfta kahvaltısını yapmaya başlar. Öğrenciler yeni bir ders talep etmeye başlayınca televizyonu açar ve onlara Stand and Deliver filminin özetlenmiş bir versiyonunu izletir. Bunun onların notlarını yükseltmeye yardımcı olacağını söyler. Sonrasında montunu yüzüne kapatır ve sınıfta uyumaya başlar. Öğle arasında Elizabeth okulda tek arkadaşı olan ve aynı zamanda öğretmen olan Lynn'le barışır. İkili hayatları hakkında sohbet ederken Elizabeth göğüs büyütme ameliyatı yaptırmayı düşündürdüğünü söyler. Bu sayede daha güzel görünüp zengin erkekleri, diğer bir deyişle sosyopatları kendine çekebileceğine inanmaktadır. Bu sırada okulun beden öğretmeni Russell'la tanışırız. Russell, Elizabeth'i ilk gördüğü andan beri ona büyük bir ilgi duymaktadır. Ancak Elizabeth ona hiç ilgi göstermez. Çünkü Russell'ın Elizabeth'in erkeklerde aradığı tek özellik olan zenginliğe sahip olmadığını biliyordur. Bir gün Scott adında yakışıklı bir öğretmen okula yedek öğretmen olarak katılır. Elizabeth onun zengin olduğunu öğrenir öğrenmez harekete geçer. Uygun bir an yakaladığında ona çarpar ve kendini tanıtır. Ardından kurnazca onun ilişki durumunu öğrenir. Scott'ın bekar olduğunu duyunca hemen planlarını devreye sokar. Scott kısa bir süre önce kız arkadaşıyla ayrıldığını anlatır ve hatta onun bir fotoğrafını gösterir. Elizabeth fotoğrafı görünce kıskançlık duyar. Çünkü kızın oldukça büyük göğüsleri vardır. Bu durum Scott'ın sadece bu tip kadınlardan hoşlandığını düşünmesine neden olur ve Elizabeth göğüs büyütme ameliyatı olma fikrini kafasına koyar. Bir sonraki sahnede Elizabeth bir kliniğe gider ve ameliyat için form doldurmaya hazırlanır. Ancak işlemin 9 Bin dolara mal olacağını öğrenince şok olur ve hemen bundan vazgeçer. Çünkü banka hesabında bırakın bu kadar parayı 50 dolar bile yoktur. Bu yüzden ameliyat hayalini bir süre ertelemek zorunda kalır. O gece tanıdığı herkesi arayıp ameliyat için para yardımı ister. Ancak herkes onun gerçek yüzünü bildiğinden telefonlarını yüzüne kapatır. Bunun üzerine eski erkek arkadaşını arar ve ayrıldıkları için ona 9 bin dolar vermesini talep eder. Ancak eski sevgilisi de bunu reddeder ve telefonu suratına kapatır. Bu durum Elizabeth'i iyice çileden çıkarır. Ertesi sabah Elizabeth sınıfta vakit geçirirken öğrencilerden biri yanına gelir ve ona arabasını yıkatmak isteyip istemediğini sorar. Öğrenci yıllık araba yıkama etkinliğine tüm sınıfın katılacağını ve bunun çok eğlenceli olacağını anlatır. Elizabeth önce ilgisizce dinler. Ancak öğrenci geçen yıl bu etkinlikten 6000 dolar topladığını söyleyince birden dikkat kesilir. Tamam der içinden, arabamı yıkayın çocuklar, bana ameliyat paramı kazandırın. Elizabeth öğrencilerden etkinliğin başında hangi öğretmenin olduğunu sorar ve hayal kırıklığına uğrayarak bunun ezeli düşmanı Amy olduğunu öğrenir. Ancak bu altın fırsatı kaçırmak istemeyen Elizabeth müdürün ofisine gider. Görünüşünü kullanarak müdürü etkilemeye başlar. Müdür beklendiği gibi etkilenince Elizabeth ona araba yıkama etkinliğinin başına Amy yerine kendisinin geçmesi gerektiğini söyler. Beklediği gibi müdür bunu düşünmeden kabul eder. Ertesi sabah Elizabeth etkinliğe eline geçen en dikkat çekici ve cesur bir kıyafetle katılır. Arabaları yıkamaya başlar. Ancak bolca suyu kendi üzerine sıçratarak çevresindekileri şaşkına çevirir. Kadınlar bu duruma şok olurken erkekler büyük bir keyifle izler. Hatta bir polis memuru bile Elizabeth'in güzelliğine kapılıp başka bir araca çarpar. Elizabeth bu durumu fırsata çevirerek erkeklerden fazladan bağış talep eder. Okulun öğrenciler için ek fonlara acil ihtiyacı olduğunu iddia eder. Beklenmedik bir şekilde bu plan işe yarar ve günün sonunda yaklaşık 10 bin dolar toplamayı başarır. Elizabeth bu paranın yarısını okula verirken diğer yarısını gizlice kendine saklar. Bu arada Amy bu durumu öğrenir ve öfkeden deliye dönerek soluğu müdürün yanında alır. Ancak müdür o sırada tuvalette olduğu için Amy'nin aniden içeri dalması onu daha da sinirlendirir. Amy, Elizabeth'in okul fonlarından para çaldığını iddia eder ve ceza almasını talep eder. Ancak müdür somut kanıt olmadığı sürece hiçbir şey yapmayacağını söyler. Ertesi gün okulda yıllık veli toplantısı yapılır. Beklendiği gibi Elizabeth'in sınıfında bir sürü veli sıraya girmiştir. Çünkü hepsi çocuklarının eğitim şekliyle ilgili sinirlidir. Veliler Elizabeth'i sıkıştırır ve neden ders işlemediğini, bunun yerine sürekli film oynattığını açıklamasını isterler. Bu sırada Elizabeth'in karizması devreye girer. Bir veli sinirle bağırırken diğerine döner ve hafif alaycı bir şekilde sorar. Ne oluyor? Roger, neden bu kadar seksi oldun? Elizabeth velilere sakin ama kendine has bir tavırla bana işimi nasıl yapacağımı öğretmeyin diyerek cevap verir. Toplantı bittikten kısa bir süre sonra endişeli bir baba Elizabeth'e yaklaşır ve gizlice 200 dolar uzatarak oğluna özel ilgi göstermesini rica eder. Bu kurnaz kahramanımıza yeni bir fikir verir. Tüm velilerle tek tek görüşerek onlardan para almaya başlar ve çocuklarına özel ilgi göstereceğine dair sözler verir. Bu sayede Elizabeth göğüs büyütme ameliyatı için gerekli olan paranın sadece 2000 dolar kadar uzağındadır. Neredeyse hazırım diye düşünür. Günler geçtikçe Elizabeth öğrencilerine karşı aynı umursamaz ve ilgisiz tavrını sürdürür. Hatta beden eğitimi öğretmeni Russell'ın romantik girişimlerini de reddeder. Ancak onunla bir arkadaşlık kurmayı kabul eder. Öte yandan Amy, zengin ve yakışıklı Scott'a yakınlaşmaya başlamıştır. İkili arasında bir bağ oluşmuş, sürekli birlikte vakit geçirmektedirler. Bu durum Elizabeth'i kıskançlıktan deliye çevirir. Bir gün Elizabeth en iyi arkadaşı Lynn'den okulun öğretmenler arasında bir yarışma düzenleyeceğini öğrenir. Yaklaşan eyalet sınavında öğrencilerden en yüksek notları aldırmayı başaran öğretmen 5000 dolarlık nakit bir ödül kazanacaktır. Elizabeth hemen bu fırsatı değerlendirmenin hayalini kurar. Bu yeni göğüsler için mükemmel bir fırsat gibi görünüyor der kendi kendine. Elizabeth bu durumu duyunca büyük bir mutluluk duyar ve nihayet öğrencilerine ders vermeye karar verir. Ertesi günden itibaren okula erken gelir. Kitaplarını açmalarını ister ve bu öğrencileri şoka uğratır. Ayrıca onlara ödevler verir ve sınıfta birbirleriyle konuşmalarına bile izin vermez. Birkaç gün içinde öğrenciler çok gelişir. Ancak bu yaklaşan eyalet sınavını geçmeye yetmez. Elizabeth 5000 dolarlık ödülü kazanma konusunda çok kararlıdır. Bu yüzden bir plan yapmaya karar verir. O gece Elizabeth şık bir şekilde giyinip sınav sorularını hazırlayan eyalet profesörü Carl'a yaklaşır. Carl hemen etkilenir ve Elizabeth'i yatağının yanına götürür. Elizabeth Carl'ın içeceğine uyku hapları ekler. Carl onları içtikten sonra bayılır tabii ki. Elizabeth fırsattan yararlanarak Carl'ın sınav sorularını çalar ve bunları öğrencilerine verir. Ertesi hafta sınav sonuçları açıklanır ve tüm öğrencileri yüksek notlar alarak başarılı olur. Bu da Elizabeth'in zaferini getirir. Artık 5000 dolarlık ödülü kazanmış ve ameliyat için yeterli parayı bulmuştur. Ancak yeni göğüslerinin ona ne kadar fayda sağlayacağını göreceğiz. Çünkü Elizabeth'in yolu hapse de çıkabilir. Zaman kaybetmeden Elizabeth kliniğe gider ve ameliyat için randevu alır. Ancak ertesi gün Scott'ın Amy ile çıkmaya başladığını öğrenir. Onların birbirlerine aşık olduklarını görünce Elizabeth deliye döner. Ancak pes etmeye karar vermez. Bir sonraki hafta okul öğrencileri bir geziye götürecektir ve sorumlu öğretmenler Scott ve Amy'dir. Elizabeth bunu öğrenince bir plan yapar. Amy'nin çok sevdiği bir elmaya kimyasal bir madde enjekte eder ve onu Amy'nin masasına bırakır. Amy elmayı sorgulamadan yer ve akşam yüzü döküntülerle dolup alerjik bir reaksiyon gösterir. Öğrenciler arasında hastalık yayılmasın diye müdür Elizabeth'i Amy yerine geziyi yönetmek için görevlendirir. Elizabeth bu fırsatı değerlendirir ve Scott'la yakınlaşır. O gece gizlice birlikte olurlar. Amy ise Elizabeth'i okuldan atmak için kanıt aramaya başlar. Sınıfına gidip masasına göz atar ancak çoğu çekmecesi kilitlidir. Sonunda Amy, Elizabeth'in masasıyla yer değiştirir ve bir temizlikçiyi çekmeceye kırdırır. Amy, Elizabeth'in Carl'dan çaldığı sınav sorularını bulur ve bunu müdüre bildirir. Müdür, Amy'nin söylediklerini kabul eder. Ancak Elizabeth'i ancak Carl'ın bu durumu doğrulaması durumunda işten çıkarabileceğini söyler. Elizabeth, Amy'nin Carl'ı ofisinde yüzleştirdiğini ve ona her şeyi itiraf etmesi için şantaj yaptığını öğrenir. Eğer Carl itiraf etmezse Amy tüm suçlarını halka ifşa etmekle tehdit eder. Carl zor durumda kalır ve istemeyerek de olsa her şeyi kabul eder. Diğer tarafta Elizabeth öğrencilerle gezide çok eğlenmektedir. Bir zorbanın popüler olabilmesi için ona iç çamaşırlarını verir. Şaşırtıcı bir şekilde Elizabeth'in bu hareketi Russell'ın çok hoşuna gider ve ona cömertliğinden dolayı övgülerde bulunur. Elizabeth de Russell'a dürüstlüğü ve yakışıklılığı için övgülerde bulunur.
Ancak bu romantik sohbet Amy'nin gelip Elizabeth'e yakında tutuklanacağını söylemesiyle kesilir. Elizabeth çalınan test kağıtlarının bulunmuş olduğunu fark eder ve yeni bir plan yapar. Eve döndüğünde ev arkadaşına ödeme yaparak bir paketi Earl'e teslim etmesini ister. Earl paketi açtığında içinde Elizabeth'in bayıldığında çektiği çıplak fotoğraflarını bulur. Elizabeth ona yanlış bir itiraf yapmasını ister ve karşılığında fotoğrafları saklayacağını söyler. Karsa iki kadının şantajlarına karşı zor bir durumda kalmıştır. Bir süre düşündükten sonra Elizabeth'in yanında olmaya karar verir ve onunla hiç tanışmadığını yalanlar. Elizabeth okulda birinin sınıfta uyuşturucu kullandığını ortaya atar. Amy'nin Elizabeth'in yokluğunda masalarını değiştirdiğini öğrenir. Amy'nin masasında alt çekmecede sınav kağıtları bulunurken üst çekmecede uyuşturucular vardır. Elizabeth'in iddialarına göre okulda polisler baskın yapar ve masaları arar. Amy'nin masasında uyuşturucular bulunur ve Amy hemen tutuklanır. Bu iki kadın arasındaki savaşı sonlandırır. Filmde Scott Elizabeth'e yaklaşır ve ona bir randevu teklif eder. Ancak Elizabeth şaşırtıcı bir şekilde reddeder. Elizabeth hayatında zaten akıllı, nazik ve yakışıklı birinin olduğunu belirtir. Sonra Russell'a dönüp onu tutkuyla öper ve ilişkilerine başlarlar. Elizabeth artık zengin adamlara ilgi duymadığı için göğüs büyütme ameliyatını iptal eder. Film, Elizabeth'in bundan sonra ciddi bir öğretmen olacağına ve tüm öğrencilerine mükemmel başarılar kazandıracağına dair söz verirken sona erer. Ancak o hala kötü biridir ve hala hapse girmelidir. Bu filme bizim puanımız 10 üzerinden 6. Peki ya sizin kaç?